Özgürlük ve barış tüm insanların özlemi olacak yarınlarda. Anam, bacım, kardeşim, eşim, dostum, yandaşım. Daha da mutluyuz yarınlarda. Ağlamak yok, gülmek var, düşmanlık yok, dostluk var. Yarınlarda, yarınlarda seni sevmek var. Yarınlarda, yarınlarda mutlu günler var. Yarınlar benim, yarınlar senin, yarınlar onun, yarınlar bizim, yarınlar bizim.
Hatay Sofrası İşletme Müdürü olarak bugün Ali Rıza Binboğa sanatçımızı burada ağırladık. Kendilerinin uzun zamandır sahne hayatı olup ve uzun dönemdir çok insanın gönlünde taht kurmuş. Dolayısıyla o kuşakta olan dostlarımızın da burada görüp kendileriyle böyle bir hayranlık giderdiler. Bu arada kendileri de kitap yazmışlar. Kitabında da muhteşem. Kendim de okudum. Başarılar dileriz ve alıp mutlaka okumanızı isterim. Ali Rıza abimiz değerli bir sanatçımız. Ona da mutlaka bir desteğimiz olmasını isteriz.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.